Merhabalar arkadaşlar. Bugün 10 soruluk bir mini AYT'miz var. 2 tane geometri, 8 tane de matematik sorusu var arkadaşlar. PDF dosyasını, boş PDF dosyasını açıklamalarda linkini bırakacağım. Aynı zamanda uygulamamızın linki de var. Yeni yayınlanacak videolardan haberdar olmak istiyorsanız indirin. Size gelen bildirimlerle anında yayınlanan videoları izleyin. Sınav öncesi iyi bir pratik olacaktır bence. Başlayalım. Bir AN dizisi vermiş genel terimini. 1 artı 2 bölen n tek ise n çift ise de 1 eksi 2 bölen olarak tanımlamış. Buna göre A3 çarpı A4 nokta nokta A24 çarpımı kaçtır demiş. Şimdi önce bir AN'i bir düzenleyelim arkadaşlar. AN eşittir. Payda eşitlersem n artı 2 bölü n olacak. Burası n. Bu da n eksi 2 bölü n. N çift ise. Şimdi A3'ten başlayalım. Birkaç terim görelim arkadaşlar. A3 eşittir. N tek ise n artı 2 bölü n'di. Yani 5 bölü 3 olacak arkadaşlar. N yerine 3 yazdığımızda 5 bölü 3. A4 n çifti 4 eksi 2'den 2 bölü 4 oldu. A5 7 bölü 5 olacak. A6'yı da yazalım ve A24'e kadar gidelim arkadaşlar. A6 4 bölü 6 nokta nokta A23 çift, tek olduğu için 23 arkadaşlar. 25 bölü 23. A24'te 22 bölü 24 diyebiliriz. Şimdi bunların hepsini çarpalım. 5 bölü 3 çarpı A4 yerine 2 bölü 4 çarpı 7 bölü 5 çarpı 4 bölü 6 nokta nokta 25 bölü 23 çarpı 22 bölü 24. Şimdi dikkat ederseniz terimler de arkadaşlar A3 sadece tek sayıların oranı, A4 çift sayıların oranı, A5 tek sayıların, A6 çift sayıların, A23 tek sayıların, A24 çift sayıların oranı olarak gelmiş. O zaman yapacağımız işlem tekleri kendi arasında alalım. 5 bölü 3 çarpı 7 bölü 5 işte çarpı bundan sonraki terim 9 bölü 7 gelecektir. Nokta nokta 25 bölü 3 diyelim. 23 pardon. Şimdi 5'ler, 7'ler, 9'lar, 23'ler gitti. 25 bölü 3 kaldı. Çiftleri kendi arasında alalım. 2 bölü 4, 4 bölü 6, 6 bölü 8, nokta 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 son terim 22 bölü 24. 4'ler gitti, 6'lar, 8'ler, 22 gitti. 2 bölü 24'ten 1 bölü 12 kaldı. Bu ikisinin çarpımını soruyor bize. Çarparsak da bunları 25 bölü 3 çarpı 1 bölü 12'den 25 bölü 36 diyebiliriz.
Yani E şıkkı doğrudur. Diğer sorumuz trigonometri sorusu. Bir çember verilmiş. Çemberin merkezinden geçen ve çembere teğet olan C noktasından iki tane doğru çizilmiş ve AB doğrusuyla bir ABC üçgen oluşturulmuş. Buna göre cos ACB 4 bölü 5 olduğuna göre tan BAC nedir? Şimdi arkadaşlar çemberde merkez ve teğet belli ise merkezden teğeti doğru çizmemiz her zaman en mantıklı çözüm yolu olacaktır. Bunu çizdim. Merkezden teğete giden doğru teğeti dik keser. Şimdi kosinüs ACB'yi vermiş. Yani şu açının kosinüsünü vermiş bize. Bu açının kosinüsü neymiş? 4 bölü 5. Yani şurası 4 iken burası 5 olmuş. Ya da 4K iken 5K olmuş. O zaman burası 3K demektir arkadaşlar. Ne oldu 3K? Aynı zamanda çemberin yarıçapı oldu. O zaman AO uzunluğu da 3K'dır. OB uzunluğu da 3K'dır. DC uzunluğuna da 2K kaldı. Şimdi tanjant BAC'yi soruyor. Tanjant BAC'yi bulmak istiyorsak. Şimdi arkadaşlar BOC üçgeninin yüksekliğini çizersek H diyelim buraya. BOC üçgeninde Öklit bağıntısı, Öklit alan bağıntısı arkadaşlar. H çarpı 5K bölü 2 dik üçgenin alanı oldu. Aynı zamanda bu yan kenarlar çarpımının yarısıdır dik üçgenin alanı. Yani 3K çarpı 4K bölü 2. Bölü 2'ler gitti. K'ların biri gitti. 12K bölü 5 yüksekliği eşit oldu. Şurası 12K bölü 5. Şimdi şu parçayı da bulursak tanjantı bulabiliriz artık. Burası arkadaşlar şimdi 3K dediğimiz bakın bölü 5'li geldiği için 15K bölü 5 olarak yazıyorum burayı. 12K bölü 5, 15K bölü 5 ise şu uzunluk 9K bölü 5 oldu. O zaman tan BAC pardon, tan BAC eşittir H bölü 3K artı 9K bölü 5. 3K artı 9K bölü 5. Burası H dediğimizde zaten 12K bölü 5'ti. Düzenlersem 12K bölü 5 bölü 15 24K bölü 5 bölü 5'ler gitti. 12K ile 24K'yı sadeleştirdim. 1'e 2 yani 1 bölü 2'dir diyebiliriz. Cevabımız Bursa doğrudur. Bir diğer sorumuz parabol sorusu, yeni tarz sorulardan. Uzun uzun anlatmış arkadaşlar hikayeyi. X ekseni zemin olarak yani yer olarak görüyor. Bir belediye boruya ulaşmak için arkadaşlar x kare eksi 4x parabolü şeklinde bir çukur kazıyor ve bu kazıdan çıkan kumları da 16x eksi x kare eksi 60 şeklinde bir parabol oluşturacak şekilde yan tarafa diziyor. Diyor ki Kazılan bölgenin tepe noktasının yer düzlemine uzaklığı 8 metredir. Buna göre harfiyatın tepe noktası olan B noktasının su borusuna olan uzaklığı kaç metredir? Şimdi x kare eksi 4x parabolünün tepe nokta koordinatlarını bulursak x kare eksi 4x eşittir y diyelim. R'si bunun eksi b bölü 2a'dan 4 bölü 2'den 2'dir. K'sı 4 eksi 8'den eksi 4'tür. Bu da ne demek oluyor? Şu uzunluk koordinat düzleminde 4 birime denk geliyor. Fakat bize ne demiş bakın. Kazılan çukurun su borusunun zemine olan uzaklığı 8 metredir demiş. O zaman buradaki 4 birim aslında ne kadardır? 8 metredir. Şimdi gelelim ikinci parabole. Buradan da eksi b bölü a yaparsak r eşittir diyelim. B dediğimiz 16x'ten gelecek. Eksi 16 bölü 2a. A'sı eksi 1'de eksi 2 8 oldu. K'sını bulmak için x yerine 8'i yazdım. 16 çarpı 8 eksi 64 eksi 60. 128, 64. Bu da 4 birim oldu. Yani şu uzunlukta yine 4 birimmiş. 4 birim kaç metreye eşitti? 8 metreye. Buradan aşağısı da 8 metre. O zaman totalde yani toplamda 16 birimdir diyebiliriz. Fonksiyon sorusu arkadaşlar bir sonraki soru. F 2,8 kapalı aralığından 0,9 kapalı aralığına şeklinde tanımlı fx fonksiyonunun birim karelere göre çizilmiş grafiği verilmiştir demiş. 2fx eşittir x eşitliğinin çözüm kümesi A elemanlı, 4fx eşittir x kare eşitliğinin çözüm kümesi B elemanlı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 2fx x'e eşitse eğer o zaman fx'imiz ne olacak buradan? X bölü 2 olacaktır. Ve bunun eğimi de arkadaşlar x'in katsayısı 1 bölü 2 olduğu için 1 bölü 2'dir. Şimdi buradan 1 bölü 2 eğimli bir doğru çizeceğiz. Yani x bölü 2 doğrusunu çizeceğiz. Şu şekilde geçecektir. Kaç noktada kesti grafiğimizi? 1, 2 noktada arkadaşlar. Demek ki bu 2 elemanlı. Şimdi gelelim ikinci duruma. 4fx eşittir x kare ise eğer fx eşittir x kare bölü 4 olur. X kare bölü 4 eğrisi ile fx'in kaç tane kesim noktası olacak? Şimdi bunu çizdiğinizde bakın birkaç tane değer verebilirsiniz. X eşittir 2 ise y'si 1 olur. Yani şu noktadan geçmek zorunda. Sonra x'e 4 verirsem mesela y'si 16 bölü 4'ten 4 olacak. 4'e 4'ten geçecek. 4'e 4'ten yani şuradan geçecek. Bir parabol çizeceğiz. Çizelim. Şu noktadan bu noktadan böyle bir şey olacaktır arkadaşlar. Kaç noktada kesti bu yine? Bir burada kesti, bir de burada kesti. İki de buradan geldi.
Pardon, A'yı yanlış yaptık arkadaşlar. A 3 noktada kesiyordu. 1, 2, 3. 2 de buradan, yani B dediğimiz değer de buradan 2 geldi. Şurası 3 olmalı. O zaman 3 artı 2'den toplamda A artı B değerimiz 5'tir diyebiliriz. Diğer sorumuz olasılık sorusu. Eksi 5'ten 2'ye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu 8 kart gösterilmiştir. Bu kartlardan rastgele seçilen 3'ün üzerindeki sayıların toplamının pozitif olma olasılığı. Şimdi toplamları pozitif olacaksa arkadaşlar, o zaman ne diyebilirim? 0, 1, 2'yi seçmiş olabilirim. Veya eksi 1, 1, 2'yi seçmiş olabilirim. Eksi 1, 0, 2'yi seçmiş olabilirim. Bir durumumuz daha var. O da eksi 2, 1, 2. Yani bizim ihtiyacımız olan bu 4 durum. Toplamda 4 durum var İstediğimiz. Peki tüm durumlarımız kaç tane? Biz 3 tane sayı seçeceğiz arkadaşlar. 3 tane sayıyı da şu şekilde seçeriz. 8 tane sayıdan 3'ünü seçtim. Bu da 8 çarpı 7 bölü 7, 6 bölü 3 faktöriyelden 6'lar gitti. 56 oldu. Yani 4 bölü 56. 4 ile sadeleştirirsem de 1 bölü 14'tür diyebilirim. Diğer sorumuz trigonometri sorusu. Altıgen ve karenin bir köşesini ortak vermiş arkadaşlar. Altıgenin A köşesi ile karenin K köşesini birleştirmiş. KFA üçgenini elde etmiş. Demiş ki bu üçgenin alanı 4 cos 20 olduğuna göre karenin bir kenarı ne kadardır? Şimdi burada arkadaşlar yapacağımız işlem. Öncelikle karenin bir kenarına burada iki parça olmasından kaynaklı 2A diyelim. Buraya da 2B diyelim. O zaman şu parça A kadar, burası 2B kadar olur. Şimdi açı çalışalım. Karenin bir açısı 90. Altıgenin bir iç açısı 120. O zaman şu açıyı bulmaya çalışalım. 90 artı 120 artı 70 artı x diyelim o açıya. 360 olmalı. 120, 210, 280, x eşittir 80 oldu. Tamam. Onu bulduğumuz iyi oldu. Şimdi alanı kullanalım. 1 bölü 2 çarpı 2A çarpı 2B çarpı sin 70 eşit olmalı 4 cos 20'ye. 1 bölü 2, şu 4'leri götüreyim. Cos 20 sin 70'e eşittir arkadaşlar. Gitti. 1 kaldı burada. İçler dışlardan A çarpı B eşittir 2 oldu. Tamam. Şimdi gelelim şuradaki üçgene. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Dik üçgende bir açısı 80, dik kenarlardan biri A, hipotenüsü 2B olan üçgen içerisinden 80'e göre kosinüs yazmak. Mesela cos 80 eşittir A bölü 2B.
Tamam. B neye eşit olur buradan? 2 bölü A olur. B yerine burada 2 bölü A yazarsam A bölü 2 çarpı 2 bölü A. Ters çevirdim. A kare bölü 4 cos 80 eşit oldu. Bizden istediği durum karenin alanı 4 A kareyi soruyor arkadaşlar. O zaman 4 çarpı A kare eşittir 4 cos 80. 4 A kare eşittir 4 çarpı 4 cos 80. Yani 16 cos 80 oldu. Şıklarda var mı? 16 cos 80 olarak vermemiş bunu. Cos 80'i sin 10'a tamamlamış. 16 sin 10'dur. Yani cevabımız A şıkkı diyebiliriz. Bir sonraki sorumuz fonksiyon sorusu arkadaşlar. Biraz görmeye dayalı bir soru. Fx eşittir 2 üzeri x artı x olduğuna göre f ters 1 artı f ters eksi 1 bölü 2 nedir? Şimdi f ters 1'i bulmak için arkadaşlar fonksiyonu 1'e eşitlemem lazım. 2 üzeri x artı x eşittir 1 ol. 1 olmalı. Şimdi x'e hangi değeri verirsem sonuç 1 olur. Buna bakmamız lazım. Bakın gördüğüm benim arkadaşlar x eşittir 0 ise eğer 2 üzeri 0 artı 0'dan 2 üzeri 0 1 olduğu için sonuç 1'dir. Yani bu kısmın sonucu 0 oldu. Sonra diğer kısma geldiğimizde bu sefer 2 üzeri x artı x'in sonucunun eksi 1 bölü 2 olması lazım. Mantık olarak eksi 1 bölü 2 gelmesi için bir bölü 2 gelmesi lazım. Yani negatif kuvvet gelmesi lazım. O yüzden x'e eksi 1'i verdim. 2 üzeri eksi 1 artı 1 pardon eksi 1 eşittir diyelim 1 bölü 2. Eksi 1'den eksi 1 bölü 2'dir. Yine bir fonksiyon sorusu var arkadaşlar. Demiş ki fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Önce arkadaşlar kökün tanımlı olması için içerisinin 0 ya da 0'dan büyük olması lazım. Yani x kare eksi 3x eksi 10 büyük eşit 0 dememiz lazım. Bunun da çarpanlarını ayırırsam x eksi 5 ile x artı 2'dir. Büyük eşit 0'dır. X eşittir 5, x eşittir eksi 2 kökleri geldi. Tamam, bu elimizde kalsın arkadaşlar. İkinci köke geldiğimizde 9 eksi x karenin yine büyük eşit 0 olması lazım. Çarpanlarını ayırdım. 3 eksi x, 3 artı x büyük eşit 0. X eşittir 3, x eşittir eksi 3 yine köklerimiz oldu. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Her iki eşitsizliğin de sıfırdan büyük olduğu duruma bakacağız. Hemen şu yana çizelim. Şuna birinci eşitsizlik diyelim. Buna ikinci eşitsizlik diyelim arkadaşlar. Uzun uzun yazmamak için. Eşitsizlik sistemi olarak çözeceğiz çünkü bunu. Şöyle yapalım. Bu birinci, bu ikinci eşitsizliğim. Şimdi en küçük kök eksi 3.
Eksi 3 ikincinin kökü ve dahil. Sonra eksi 2 birincinin kökü ve dahil. 3 ikincinin kökü dahil. 5 birincinin kökü ve yine dahil. Şimdi birinci eşitsizliğe baktığımızda, yani x kare eksi 3x eksi 10'a baktığımızda en sağdaki işaret ne olmalı? X karenin katsayısı pozitif. Artı olmalı. Sonra kök olduğu için işaret değişecek. 3 birincinin kökü olmadığı için arkadaşlar işaret değiştirmeyecek. Aynen devam edecek. O nereye etkileyecek? Hangisinin kökü ise onun işaretini etkileyecek. Şimdi eksi 2'ye geldim. Birinci denklemin kökü yine işaret değişti. Burada artık işaret yine değişmedi. İkincisine geldik. En sağdaki işaret arkadaşlar yine x karenin işaretine bakıyorum. 9 eksi x karede negatif. Yine eksi çünkü kökü değil 5 ikinci denklemin. Kök var, artı oldu, artı oldu, tekrar kök var, eksi oldu. Kendi köküne geldiğinde sadece işaret değiştirecek. O zaman bize her ikisinin pozitif olduğu durumu sormuş arkadaşlar. Burasıdır. Eksi 3, eksi 2 kapalı. Bu aradaki tam sayıların toplamı da eksi 3, eksi 2'den eksi 5'tir diyebiliriz. Son sorumuz geometri sorusu. Ayrıt uzunluğu 10 birim olan üstü açık bir küpün içerisine birbirine eş 4 adet dik üçgen prizma aralarında boşluk bırakılmadan birinci şekildeki gibi yerleştirilip oluşan ikişer birim ayrıt uzunluktaki uzunluklu boşluk tamamen suyla doldurulmuştur. Dik prizmalardan iki tanesi küpün içerisinde ikinci şekildeki gibi çıkartılmıştır. Buna göre son durumda küpün içerisindeki suyun yüksekliği kaç birimdir? Şimdi burada arkadaşlar bir kenarı 2 birim olan bir kare prizma vermiş. Yüksekliği 10 birim. O zaman suyun hacmini hesaplayabilirim. Suyun hacmi eşittir derim. Taban alanı çarpı yüksekliktir. Yani 40 birim küp kadar su vardır burada. Şimdi ikinci şekle geçerken arkadaşlar iki tane kare şeklindeki ifade dik üçgen prizmalar çıkartılmış. Fakat burada şöyle bir şeyimiz var. Biz şunun şeklini şöyle çizersek. Evet. Burası 2, 2, 2, 2. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar 4 tane dik üçgen var. Karenin kenarlarını hipotenüs kabul eden. Bu üçgenlerin hepsi birbirine eşittir. Yani ben şu uzunluğa x dersem o zaman burası da x olacak. X, x artı 2 bir ayrıt 10 birim. Yani x kare artı x artı 2'nin karesi eşittir 10'un karesinden 100'dür. Bu da neyi sağlar? 6, 8, 10 üçgenini sağlar arkadaşlar. O zaman x dediğimiz uzunluk 6'dır. Şimdi taban alanında nasıl bir değişme oldu? Bakın şunu ve bunu çıkardığımızı düşünelim. İkinci şekildeki.
Alanı ne olacak o zaman? 6 çarpı 8 bölü 2 bir tanesinin alanı. İki tanesinin alanı çarpı 2 oldu. 48. 4 birim de zaten bakın şu ortada bir boşluğum vardı. 4 birim de buradan bir suyun bulunduğu alan olacak. 48 artı 4'ten 52 birimlik bir alan boşluk olacak. Prizmanın hacmi için taban alanı çarpı yükseklik demiş. Taban alanımız 52. Yüksekliğine h diyelim son durumdaki suyun yüksekliğine. Ne eşit olmalı? Şimdi içinde değişmeyen tek şey suyun hacmi. Suyun hacmini kaç bulmuştuk? 40. O zaman h eşittir 40 bölü 52'den 10 bölü 13 diyebiliriz. Yani cevap C şıkkıdır. Son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şekildeki gibi çemberler ABCD dikdörtgeninin kenarlarına ve birbirine teğettir. AB 9, BC 8 santimdir. Buna göre çemberlerin yarıçapları toplamı ne kadardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz çemberlerin şöyle çizersek, merkezden geçtiğini varsayalım, tam olmadı ama BC uzunluğu 8 ise büyük çemberin çapı BC'ye eşittir. Yani bunun yarıçapı 4, 4'tür. O zaman artık işimiz küçük çemberin yarıçapına kaldı. Yani şurası da 4 olacak demektir bu. Burası da 4 olacaktır. Şimdi gelelim AB uzunluğunu 9 demişti. Demek ki şu uzunluk 5 birim. Merkezleri birleştireyim ve tekrar bunu çizeyim. Şimdi şu uzunluk küçük r kadar olsun. Burası küçük r kadar olsun. Şu uzunluk o zaman 4 artı r kadardır. Şöyle bir şey çizersek biz. Burası r, burası 5 eksi r, 5 eksi r, burası da r kadar ve 4 eksi r kadar. O zaman ne oluyor? 5 eksi r'nin karesi artı 4 eksi r'nin karesi eşittir 4 artı r'nin karesidir. Açalım burayı. 25 eksi 10r artı r kare artı 16 eksi 8r artı r kare eşit olmalı. 16 artı 8r artı r kare. R kare ve 16 gitti. Kalan ifade r kare eksi 26r. Bu artı 8r'yi buraya aldım. Burada 25 kaldı. Artı 25 eşittir 0. R eksi 25 R eksi 1 olarak çarpanlarına ayrılır. R eşittir 25 veya R eşittir 1'dir. Şimdi 25 olamaz. Zaten bir ayrıt 8 ve 9 olarak verilmiş dikdörtgenin. O yüzden 25 olamaz. O zaman R'miz yani küçük çemberin yarıçapı 1'dir. O zaman 4 artı 1'den 5'tir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.